Hani derler ya karın başkenti Bitlis. Gerçekten bu senin karın başkenti de Aydınlar beldemizdir. Aydınlar beldemizin bütçesinin çoğu karla mücadeleye gidiyor.
Bunda hiç şüphe yoktur. Ama e, bu sene gerçekten aşırı soğuklar, aşırı yağışlar e, tüm her tarafı felç ediyor kar yağışı nedeniyle. Aydınlarımız da o şekil. E, biz e, bu sene karla mücadeleden gerçekten çok yoruluyoruz. yedi yirmi dört saat başkanımızla beraber e, sahadayız. Ama şimdi e, e, bu şu anki durumda belediye başkanımız İbrahim Ergün'ün girişimiyle, desteğiyle e, Sayın Valimiz Ahmet Karakaya Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Bu konuda valimiz bize yardımcı oldu. Bugün yüksek mahallemiz için e, kar savurma makinesi dediğimiz e, kar aracını gönderdi. Burada emeği geçen Sayın Valimize, e, tüm tüm personeline, özel idareye, her kim olursa olsun tüm herkese teşekkür ediyoruz burada. Belediyemiz, belediye başkanımız adına da ben teşekkür ediyorum. Çünkü kendisi bu şu an burada değil, Ankara'dadır.